Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerika açıkladı. Türkiye Suriye ile görüşmesin dedi. Değerli izleyenler, Erdoğan'ın önerisi sonrası Amerika'dan Esad açıklaması geldi. Türkiye'nin Suriye ile ilişkilerinin seyri Rusya'nın da içinde olduğu denklemde ele alınırken Amerika Esad'la diplomatik ilişkilerini geliştirmeyeceğini, diğer ülkelerin de ilişkilerini geliştirmesini desteklemediğini açıkladı. Kıymetli izleyenler, Türkiye'nin Suriye ile ilişkilerinin geleceğine yönelik açıklamalar ard arda geliyor. Son olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye, Türkiye, Rusya üçlü olarak bir adım atalım istiyoruz. Önce istihbarat örgütlerimiz, ardından savunma bakanlarımız, daha sonra dışişleri bakanlarımız bir araya gelsin. Sonra da biz liderler olarak bir araya gelelim sözleri bölgedeki gelişmeleri daha dikkatli gözlerle izlenmesini sağladı. Rusya'nın da denklemde olduğu konuda Amerika'nın konuya yaklaşımı da belli oluyor. Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi Ali Çınar konuyu Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na sordu. Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın basın ofisinden Ali Çınar'a verilen yazılı yanıtta Biden yönetiminin Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esad'a herhangi bir destek vermeyeceği ve Esad'ın irtibatının iade edilmesinin söz konusu olmayacağı kaydedildi. Esad'ın acımasız diktatör olarak tanımlandığı açıklamada Amerika Esad rejimiyle diplomatik ilişkilerimizi geliştirmeyecek ve diğer ülkelerin ilişkilerini geliştirmesini desteklemiyoruz ifadelerini kullandı. Açıklamada şu cümleler yer aldı. Bölgedeki devletleri Esed rejiminin son 10 yılda Suriye halkına uyguladığı zulmü ve ayrıca rejimin ülkenin büyük kısmının insani yardım ve güvenliğe erişimini engellemeye yönelik devam eden çabalarını dikkatlice düşünmeye çağırıyoruz. Suriye'de ve daha geniş bir bölgede istikrarın ancak tüm Suriyelilerin iradesini temsil eden Suriye bir süreçle sağlanabileceğine inanıyoruz ve kalıcı bir siyasi çözümün ülke içinde kalmasını sağlamak için müttefikler, ortaklar ve Birleşmiş Milletler'le birlikte çalışmak istiyoruz ifadelerini kullandı.